Nefeste olduğunu hisset lütfen. Ee, bakın çok önemli. Derin nefes almak e, kasları yormak değildir. Eforlu nefes almak değildir. E, nefesi çok fazla almak için e, uğraşmak, e, fazla oksijen aldığımızı e, düşündürür bize. O hissi verir. Ancak yeterli oksijeni ne yazık ki e, çok çabaladığımız zaman alamıyoruz. Ve de her zaman vurgulamak istiyorum çünkü çok önemli, çok yaptığımız hatalardan bir tanesi. E, alışımız kadar verişimize de odaklanmalıyız. Onu da yavaşlatmaya çalışmalıyız. Çünkü bu da vücudumuz için e, en iyi yöntemlerden bir tanesi. Nefesi mümkün olduğunca rahat e, ve uzun bir şekilde bırakabilmek. Şimdi nefesine döndün, nefesi fark ettin. Belki sabahtan beri ilk kez, e, ilk farkındalıklı nefesini alıyorsun şu anda. Sabahtan beri ilk kez nefesi hissederek aldın. Gün içinde çok fazla nefes alıp veriyoruz. Bir nefesi alışım ve bırakışım e, bir olarak e, sayıyoruz bunu. Ve bu süre hepimize göre değişiyor. on yedi binden başlıyor, yirmi üç bine kadar devam ediyor. Bir canlı yayına katılma isteği geldi. Genelde yanlışlıkla oluyor ama Lotus el becerileri. İstiyorsanız alabilirim <laughs> sizi canlı yayına. Söylemek istediğiniz bir şey varsa ee, ya da yanlışlıkla da e, göndermiş olabilirsiniz. E, bakın hatalı nefes alışkanlığımız olduğunda, nefesi hatalı alıp verdiğimizde günde bu kadar sefer hatalı olarak nefes alıp veriyoruz. Bu, bu nedenle bu e, hem e, fizyolojimize yansıyor, e, sağlığımıza yansıyor, zihin sağlığımıza yansıyor, beden sağlığımıza yansıyor. Yani nefesi gün içinde mümkün olduğunca yavaşlatmaya çalışmamız gerekiyor. Pazartesi nefesçileri tekrar hoş geldiniz. E, arada kaçaklarımız olsa da gün kaçaklarımız e, bir buçuk seneye yakın oldu sanırım. Pazartesi nefesleri yapıyoruz burada. E, yeni gelenler hoş geldi. Ve hadi egzersizimize başlayalım. Aa, birazcık e, şey yapalım mı? Akciğerleri de kuvvetlendiren, hem diyaframı kuvvetlendiren hem akciğerleri kuvvetlendiren e, bir balon egzersizimiz var. Sık sık onu yaptırmaya çalışıyorum. Burundan nefesi, e, ben derin nefes diyebilirim. Derin nefesimiz eforsuz, efor harcamadan güzel, sakin bir nefes. Şimdi bu şekilde derin nefesi aldık.
Ee, sanki bir balonun ağzını açıp kapatacağım, açıp kapatacağım. Tıs, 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 tıs şeklinde kademe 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 boşaltarak nefesi bırakacağım. Fazla vermeye uğraşma lütfen. Çektim şimdi burundan rahat bir nefes. S, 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 S. Nefesin nerede bittiyse orada bırak lütfen. Hiç efor harcama. Tamamen bitirdiysen tekrar çek. Burundan s, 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 s. Ara nefes almamaya dikkat et. Fark etmeden kademeli boşaltma egzersizi olduğu için fark etmeden ara nefes alabilirim. Ve bittiyse tekrar doldur. S, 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 s. Bu yaptığımız nefes egzersizleriyle kendini takip et lütfen. Tam olarak katılırsan, eşlik edersen bu gece uykun nasıl olacak? Örnek veriyorum, genel olarak olmasın ancak sorun yaşıyorsan nefes egzersizi yaptıktan sonra takip et lütfen kendini, olur mu? O akşamlarda nasıl uyuyorsun? Çekiyoruz burundan. Sakin, derin, eforsuz, göğüste kesinlikle efor harcama. S, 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 s. Açıp kapatıyoruz balonun ağzını. Bırak yavaş yavaş, kademe kademe, kademe kademe. Ve bittiği anda tekrar rahat bir nefes doldur. S, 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 S. Bittiyse çek lütfen burundan. S, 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 S. Şimdi bir dinlendirici nefese geçtik. Dinlendirici nefeslerde mümkün olduğunca vücuduna dön lütfen. Nefesini izle. Hatta a, rahat olacaksan gözlerini kapatma çok daha iyidir. Bu yaptığımız ara dinlendirici nefesler basit gibi görünse de şu an bir egzersiz yapmıyormuşuz gibiyiz. Şu an sadece nefesi izliyormuş gibiyiz. Ancak en kolay ve en basit nefes egzersizidir. Şu anda bu aralarda yaptığımız dinlendirici nefes. Vücuduna dön, nefesini izle, sadece bırak en güzel, en akışkan, akışkan nefesleri rahatlıkla al, kolaylıkla bırak. Söyle kendine ihtiyacım olan tüm nefesi kolaylıkla, güzellikle Alabiliyorum. Aldığım nefesin hepsini bütün vücuduma, her hücreme ulaştırabiliyorum. Ve daha tazesine, daha güzeline, daha yenisine yer açmak için aldığım nefesi kolaylıkla bırakabiliyorum de ve bırakmaya başla yavaş bir şekilde. Yeni bir egzersiz yapacağız şimdi. Özellikle de saat nedeniyle canlandırıcı nefesler yapmıyoruz. Ee, yumuş nefesler dediğimiz bizim nefes egzersiz grubumuzda yumuş nefesler dediğimiz nefesleri yapacağız. Hadi bir de çok rahatlatıcı nefeslerden bir nefes daha al lütfen. Yavaşça bıraktın. dört, yedi, sekiz yapalım. dört saniye boyunca nefes alacağız. sekiz saniye tutacağız. yedi saniye tutacağız. Pardon, sekiz saniyede de nefesi boşaltacağım. Lütfen o dört saniyede çok nefes almaya çalışma, olur mu? Çünkü az nefes alırsın o şekilde. Al, iki, üç, dört. Akışkan şekilde alıyoruz sürekli. Bekle. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bırak şimdi. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al, iki, üç, dört. Bekle. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bırak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Akışkan şekilde alıp akışkan şekilde kesik kesik değil, devamlı olarak bırakıyoruz. Al, iki, üç, dört, bekle, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bırak, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al, iki, üç, dört, bekle, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bırak, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al tekrar iki, üç, dört, bekle, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bırakışa geçebilirsin. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al, iki, üç, dört, bekle, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bırak, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir iki dinlendirici nefes alıp vereceğiz. Nefesine odaklan lütfen, mümkün olduğunca bedenine odaklan.
Nefesi en nazik, en rahat şekilde almaya başla. Çok yavaş şekilde ver lütfen ve bir set daha yapacağız. Ve başlıyoruz. Al, iki, üç, dört. Bekle. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bırak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar al, iki, üç, dört. Bekle. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bırakabilirsin. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Devam mı? Devam. Al, iki, üç, dört. Bekle. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bırak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dinlendirici nefese geçtik. Gözlerin açıksa da kapat lütfen. Şu an tamamen nefesine ve bedenine odaklısın. Nefes alışlarını izliyorsun. Mümkün olan en yavaş, nazik nefesleri alıp her seferinde aldığından daha uzun bir sürede bırakmaya odaklan lütfen. Bir set daha yapacağız. dört, yedi, sekize. Ve hadi tekrar geçiyoruz. Almaya başla. iki, üç, dört. Bekle. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bırak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İyi gidiyor muyuz? Al. iki, üç, dört. Bekle. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bırakışa geç. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Devam. iki, üç, dört. Bekle. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bırak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Son bir tane. Al. iki, üç, dört. Bekle. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bırakabilirsin. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dinlendirici nefese geçtik. Gözlerini kapattın. Şu an tamamen nefese odaklısın. Sanki ilk kez nefes alıyormuş gibi. Sadece nefesini izle. Düşünceler gelirse zihnine bırak gelsinler, geçsinler. Onları önemseme. Tekrar nefesine dön. Nefesini izlemeye başla. Ana nefesle geliyoruz. Şimdi de en kolay şekilde nefesi izleyerek oluyoruz.
Tüm vücudumuzu, zihnimizi nefesi izleyerek düzenleyebiliyoruz. Kendine söyleyebilirsin, ihtiyacım olan tüm nefesi kolaylıkla alabiliyorum. Nefesi alırken de verirken de çok rahatım. Gönder lütfen bilinçaltına. Ne kadar çok gönderirsen, ne kadar güçlü ve iradeli şekilde gönderirsen o kadar etkili olacaktır. Ve bir güzel nefes daha al. Eforlu değil, nazik, alabildiğin kadar bütün hücrelerini attığını hisset, hücrelerinde dolaştığını hisset. Hadi bir de vücudumuzu rahatlatmak için bir merkezlenme çalışması yapalım. Ayağında terlik varsa çıkart lütfen. Ee, tamamen ayak tabanlarımız temas etsin yerle. Şimdi ayak tabanlarının altına doğru odaklan olur mu? Bu sadece meditatif bir çalışma değildir, spiritüel bir çalışma değildir. Şu an e, zihnini ve bedenini rahatlatmak için e, bir aynı zamanda çalışma yapıyoruz. Ayak tabanlarının altına yoğunlaş. Gözlerin açıksa da şimdi tekrar kapat lütfen. Aldığın nefesleri izlemeye devam et. Şu etaptan sonra sesinde ve nefesinde kalmaya devam et. Şu an aldığın her harika nefesle beraber vücudundaki tüm hücreyi, her bir noktayı çok farklı şekilde hissetmeye başladın, duyumsamaya başladın. Nefesle beraber, şu an sadece nefesini izliyorsun. Nefesle beraber şu andasın, şimdidesin ve ne yapıyoruz? Evet, bulunduğun odayı lütfen canlandırmaya çalış gözünün önünde. E, ayrıntıya girmen gerekmiyor. Burada önemli olan o odada olduğunu, şu an neredeysen tam o noktada olduğunu duyumsayabilmen, hissedebilmen. O yüzden çok detaylı olarak, çok canlı olarak e, gözünün önüne getirmen gerekmiyor, imgelemen gerekmiyor. Fakat sağında ne var şu anda gözün kapalıyken? Nasıl bir ortamdasın, nasıl bir odadasın? Mümkün olduğunca hisset lütfen. Derin nefeslerdesin hala, hala sesimde ve nefesimdesin. Bir güzel nefes al, eforsuz, sakin ve aldığından daha uzun bir sürede bırak. Şimdi bulunduğun evde başka bir odayı imgele lütfen. Zihnini oraya götür. Gözün kapalı hala. Hala derin nefeslerdesin. Zihnin orada. Ve şimdi alacağın ilk nefesle beraber Tekrar bulunduğun noktaya geldin. Tekrar ayak tabanlarını hisset lütfen. Tekrar nefesini hisset. Tam bulunduğun noktadasın şu anda. Güzel, sakin nefeslere devam et. Eforsuz nefeslere devam et. Ve şimdi alacağın ilk nefesle beraber tekrar başka bir odaya zihnini götürür müsün? Sen salondaysan şu anda mutfak olabilir. Yatak odasındaysan salon olabilir. O odaya yoğunlaş lütfen. Çok yavaş, çok sakin şekilde alışlar, verişler yapıyorsun. Ve şimdi çek tekrar güzel, nazik bir nefes. Ve tekrar olduğun, tam olduğun noktadasın. Ayak tabanlarının altına yoğunlaşır mısın? Yerle bağlantına yoğunlaş. Nefesine yoğunlaş. Nefesinle beraber şu an tam neredeysen o noktaya yoğunlaş. Tekrar oradasın ve söyle kendine lütfen. İstersen sesli, istersen içinden, istersen sadece dinleyebilirsin. Neredeysem oradayım, merkezimdeyim. Aldığım her harika nefesle beraber buradayım. Aldığım her harika nefesle, verdiğim her harika nefesle buradayım. Tam şu andayım. Merkezimdeyim. Merkezimdeyim. Tekrar nefese odaklan. Gözlerin hala kapalı ve çek tekrar alabildiğin en sakin, en rahat nefesi ve yine aynı sakinlikte, rahatlıkta verirken yavaşça gözlerini açabilirsin. Hepimize güzelliğiyle gelsin. Ee, bu pazartesi de pazartesi nefesini yaptık. Aa, duyurular yakında başlayacak. Ee, nefes egzersiz grubumuz, Eylül nefes egzersiz grubu açılacak. Çok uzun süredir e, şükürler olsun arada kaçaklarla <laughs> beraber pazartesi nefeslerimiz devam ediyor. Ee, güzellikle de kolaylıkla da devam etsin. Bir sonraki pazartesi yine pazartesi nefesinde ee, inşallah görüşeceğiz. Bu arada ee, en son bir WhatsApp grubumuzdan şu anda hala hikayelerde linki var. Yaşam Çiçeği Bilgilendirme WhatsApp chat grubu. Ee, oradan bir çalışmamız olmuştu. Yakında oradan yine çalışmamız gelecek. Çünkü bir önceki çalışmada söz verdik. Ee, meditasyon yakında yine meditasyon gelecek diye. Ee, yakın bir zamanda zaten Eylül'ün lansmanını yapacağız. Yine Yaşam Çiçeği Bilgilendirme. Ay, kalpler gelmeye başladı.
Ee, güzellikler olsun. Haftamız güzellikle gelsin. E, nefes egzersiz grubumuzun oradan e, Batmaz Tiryaki çok teşekkür ederim. Mükemmel. Siz de mükemmelsiniz. Bu saatte teşekkür ederim. Ben de aldım, kabul ediyorum. Sevgiyle. Lotus el becerileri harikasınız. Nefesinize sağlık. Teşekkür ederim. Aldım, kabul ediyorum. Sevgiyle, güzellikle. Siz de harikasınız. Hatta şunu söylüyorum. Ben profesyonel olarak yapan kişi olarak bu tarafındayım. Siz bu saatte kendinizle ilgili, hep söylüyorum, belirtiyorum ya, kendinizle ilgili bir çalışma için şu saatte e, buradaysanız sadece kendiniz için buradasınız. Kendinizle ilgili bir çalışma için buradasınız. Lütfen kendinizi tebrik edin. Kendinize teşekkür edin. E, harikasınız. E, siz de harikasınız. E, WhatsApp chat grubumuzdan Yaşam Çiçeği Bilgilendirme Etkinlik. E, zaten Eylül'ün lansmanını yapacağız. Yani kırk beş dakikalık yakın dönemde bir oradan nefes egzersiz çalışmamız olacak. Onun öncesinde de bir önceki çalışmadan sözünü verdiğimiz bir meditasyon. Muhtemelen çakra nefes meditasyon diye konuşmuştuk diye hatırlıyorum ben. Oradan yaptığımız son şey çalışmada, toplu çalışmada. Rica ederim Mine Hanımcığım, Sibel Hanımcığım, sevgiler. E, oradan da yakında e, gene meditasyonumuz, hadi ayarlayalım bu hafta, hadi ayarlayalım ya, çok şey yaptım onu. E, çok çalışmalar çünkü e, şey de geldi, üst üste de geldi. Hadi bu hafta ayarlayalım da en azından tarihini oradan ayarlayalım. Çakra nefes, bir çakra nefes meditasyonu ya da korku meditasyonu olmazsa gene işte anket yapacağız. En çok oyu alan arkadaşlarınıza WhatsApp chat linkini gönderebilirsiniz. Katılacağını düşündüğünüz, katılmasını istediğiniz kişilerle linki paylaşabilirsiniz. Ee, yazmaya, yöneticiler haricinde yazmaya kapalı bir grup. Çünkü grubumuzun sayısı yüksek. Ee, ister istemez şey olabiliyor, saati fark etmeyebiliyoruz. Mine Hanımcığım, e, saati fark etmeyen Mine Hanımcığım, siz zaten önceden yazmışsınız, yeni yazdınız gibi yani. E, saati fark etmeyebiliyoruz. E, o nedenle şey olabiliyor, kalabalık gruplarda biraz hmm, hani sessize de almadıysak ama sessize alın lütfen. Zaten çok çok sık yazışmıyoruz. Görüşmek üzere. Güzel haftalar olsun hepimize. Hoşça kalın. İyi akşamlar. Sevgiler.